Göz seviyesine göre şunu şöyle ayarlayabiliyorum. Tamam. Şu anda nereye odaklandığımı bu şekilde görüyorum. Şimdi burada gördüğünüz cihaz bir teleskop. Teleskop optik bir enstrüman ee, ve amacı uzaktaki cisimleri yakınlaştırıp büyütmek. Ee, çünkü uzaktaki bir cismi tek başına yakınlaştırmak önemli değil. Yakınlaştığı zaman yine küçükse biz bu cismin özelliklerini ayırt edemeyiz. Ayırt edebilmemiz için aynı zamanda belli bir miktar büyütülmesi gerekiyor. Bunu gerçekleştiren optik enstrümanlara teleskop adı veriliyor. Dünyada değişik teleskop türleri var. Ee, güç, güçlerine göre sınırla, sınıflandırılan. Elimizdeki orta büyüklükteki orta güçlü teleskopla yapabileceğimiz en iyi gözlem dünyaya en yakın nesne olan Ay. Ee, bu gördüğünüz teleskopun bir diğer e, özelliği ise Güneş sistemindeki diğer gezegenlerin de e, görülmesine olanak sağlamakta.